Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Hemen videomuza geçmeden aşağıda abone ol butonuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bildirim zilini aktif hale getirirseniz attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şöyle bugün 3 rengim var arkadaşlar. Çok farklı bir modelle geldim. Hiç denemedim bu modeli. Pinterest uygulamasında gördüm. Umarım beğenirsiniz. Yapan var mı, gördünüz mü bilmiyorum daha önce. Sanki eski bir modele benziyor. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenirsiniz. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Şöyle normal boyutlarda örümcek yapıyorum. Çok büyük olmasın, çok küçük de olmasın arkadaşlar. İki kere tığıma doluyorum. 3 tane tığ battı bırakıp 4. tığ battımın arasına giriyorum. Şöyle 1 2 2 2 çıkardım. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doluyorum. Aynı yere 2 2 çıkartıyorum. Bir kere tığıma doluyorum. 1 2 2 çıkartıyorum. 2 kere tığıma doluyorum. Aynı yere 1 2 3 4 kere de çıkartıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı yere trabzanımızın içine şu şekilde 5 tane sık iğne yapıyorum. 1 pardon 2 3, hatta yanlış saydım galiba. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Sık iğne yaptım. Şöyle ipimi alt taraftaki trabzanıma sabitliyorum. Şu şekilde 1 2 3 4, buraya da sık iğne yapıyorum. 4 5 6 tane sık iğne yaptım. İpimi sabitledim taban kısmına. Yine bir zincir çektim. Şöyle normal aynı boyutlarda bir tane örümcek yaptım. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Burada iki tane tığıma doladım. Dördüncü tığ battısının arasına giriyorum. 1 2 2 2 çıkardım. 1 2 zincir çektim. Bir kere doluyorum. Aynı yere 2 2 çıkardım. Bir kere tığıma doluyorum. 1 2 2 çıkardım. 2 kere tığıma doladım. 1 2 2 2 şu şekilde çıkardım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şöyle yaptığım trabzanımızın başına giriyorum. Burada 5 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 sık iğne yaptım. Şuradaki yaptığım trabzanımın sabitledim. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. Şöyle taban kısmına yine sabitliyorum ve bir zincir çektim. Şu şekilde yine örümcek yapıyorum. İki kere tığıma doladım. 3 4. tığ battısına şöyle tepesine batıyorum bu sefer. 2 3 4 1 2 3 4 5. Bunu da 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle sabitledim. 6 tane sık iğne yapıyorum. 3 4 5 6. İpimi taban kısmımı sabitledim. Yine örümcek yapıp arkadaşlar şunlardan 2 tane daha yapıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar yeşil kısmını bitirdim ben. Bu oyada halka kullanacağım. Onları da göstereyim sizlere. Başında göstermemiştim. Şöyle mavi paketli halkalardan kullanıyoruz bunlarda. İsteyen tabii küçük paketlerden de kullanabilir. Tercih meselesi. Şöyle iki rengimin numarasını söyleyeyim. Başında söylemeyi unuttum. Kaplan 995 ve 335 arkadaşlar. 383 yeşil numaram altın başak arkadaşlar. Şöyle açık renk ipimi mavi açık tonumu alayım arkadaşlar. Onunla yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle parmağımı dolayalım. Yeşil kısmını koparmadım çünkü ben farklı bir oya modeli yapıyorum bu tülbentime. O yüzden. Şöyle arkadaşlar bakın. Şu şekilde ara kısmında bir tane, şu kamera açısını ayarlayalım. Ara kısmında şu şekilde bir tane bu aralardan, bu çimenlerden kullandım diyeyim ben size. Bunlardan kullanıyorum. Şimdi şuradaki yaptığımız yerde şu 5 zincirli olan yere ipimizi sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Şimdi 8 tane zincir çekeceğim. 1 2 3 4 5 6 7 8 çektim. Şimdi buradakinin tepesine giriyorum. Şu şekilde 5 zincir çektiğim yere şu şekilde bakın çekiyorum. 1 2 3 4 zincir çektim. Şimdi bunun içine 7 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6, 7 tane sık iğne yaptım. Taban kısmına sabitledim. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bu sefer 4 zincir çektiğim yere, mavi yere 4 zincir çektiğim yere ipimizi şu şekilde sabitledim. 1, 2, 3, pardon. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine 7 tane sık iğne yapıyorum buraya. 2, 3, 4, 5, 6, 7. İsteyen 8 tane de yapabilir. Ben 7 tane tercih ettim. Çok uzun olmasını istemedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yaptım. Tersine çevirmiyorum. Normalde tersine de çevriliyor arkadaşlar. Diğer oyalardaki gibi. 4 zincir olan yere girdim. Şu şekilde çektiğim zaman aynı işlevi görüyor zaten. Hem daha düzgün duruyor bence şuralar, şu kısımlar. Şöyle şimdi 7 tane sık iğneye devam ediyorum. 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne oldu galiba. Pardon arkadaşlar, şurada 4 tane zincir çekmemişim, o yüzden sık iğne az geldi. 2, 3, 4 zincir çektim. Şu şekilde girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekti. Sık iğne yaptım. Taban kısmına girdim. Şöyle bir zincir çektim. Şöyle ufak bir örümcek yapıyorum. Şu şekilde. Şunlara da bakayım da. Evet. Şimdi serumumuzu alıyorum arkadaşlar. Şöyle sabitliyorum. Bakın şu şekilde sabitledim. Şöyle sabitliyorum sık iğne ile. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane, hatta 5 tane yapıyorum. Buradan şuraya 4 zincir olan yere giriyorum bakın. Şu şekilde şu tepedeki yere girdim. Hepsini birlikte çektim. 1, 2 tane zincir çektim. Buraya sabitledim. Şimdi bir kere tığıma dolayıp 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Burada zinciri az çektim arkadaşlar. 2 tane zincir çektim. Şu kısma girdim. Bir kere tığıma dolayıp aynı halkaya 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma dolayıp aynı halkaya Şöyle 1, 2, 3 kere de girdim. Bir kere tığıma dolayıp aynı halkaya 1, 2, 3 kere de girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Taban kısmına girdim. Şu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 3 kere de çıkardım. Bir kere tığıma doladım. 3 kere de çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Taban kısmına girdim halkanın içine. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıktım. 1, 2, 3 kere de çıktım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4 kere de çıkardım. 4 tane zincir çektim. Yani buralara aralara 3 tane trabzan yapmış oldum. Şöyle bir tane daha sık iğne yapıyorum taban kısmına. Şimdi şuradan hemen ipimi şu diğer örümceğimizin hemen sık iğnesine sabitliyorum. Bütün halde dursun diye bir zincir çektim. Yine aynı boyutlarda örümcek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle aynı boyutlarda mı? Evet. Taban kısmında örümceğimin oraya bakın şu kısma sabitledim. Böyle. Şimdi buraya yine ipimi sabitledim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Şimdi şuradaki baştaki 4 zincir çektiğimiz yerin şu çiçek kısmının şu hemen bu 4 zincir çektiğim yere ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle içine giriyorum 8 zincirimin. Sık iğne yapıyorum 7 tane. 2, 3, 4, 5, pardon 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Taban kısmına girdim. Şurada biraz açılım olacak. Çünkü niye? Yaprak kısmının biraz açık olsun diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle hemen 4 zincirimizin içine giriyorum. Şöyle çıkarttım. Pardon arkadaşlar, tığım takıldı. Şöyle içine 4 zincirimin içine girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine aynı şekilde 7 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Taban kısmına ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon 7, 8 zincir çektim. Şuraya sabitliyorum. Şurada 1, 2 tane zincir çekip şu Yaptığımız 5 zincirimizin içine 2 zincir çekerek girdim. Şu şekilde 1 2 zincir çektim. Yine buraya sık iğne olarak 7 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7. Taban kısmımıza girip ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekilde ütüleyip de geliyorum ben. Şöyle arkadaşlar bitirdim, ütüledim. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle mavi, açık mavi, koyu mavi olarak devam ettim. Normalde şu ara kısmı hiç yapılmıyordu. Şu şekilde yapılıyordu bakın. Size göstereyim. Bu şekilde yapılıyordu ama ben çok sık bulduğum için araya bir tane bunlardan yapmayı tercih ettim. Hani tercih meselesi, isterseniz koymayabilirsiniz. İsterseniz 2 tane 3 tane de koyabilirsiniz. Modeliniz ağır oluyor diye. Yakın çekimini göstereceğim sizlere. Gerçekten çok hoş oluyor arkadaşlar. Görüntüsü falan çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar bakın yakın çekimi çok güzel duruyor. Bakın şöyle. Dediğim gibi yeşil ipimi koparmadım. Farklı bir model yaptığım için. Benim çok hoşuma gitti bu model. O yüzden size göstermek istedim. Renk tonunu istediğiniz renkte ayarlayabilirsiniz. Benim bu tonlar çok hoşuma gitti. Mavi kapalı açık ton olarak. Mor da öyle daha doğrusu. Açık ton kapalı olarak seçerseniz çok güzel uyumu oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.